Arkadaşlar, yeni bir kısa bir araba turuyla karşınızdayım. Bu bir Porsche Cayenne 2018 model. Anahtarı böyle. Her arabada sağda olur ama Porsche'larda solda anahtar yuvası. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Şu şekilde. Müziği keselim. Telif yemeyelim boştan yere. Koltuğumu biraz öne alıyorum şuradan. Şimdi debriyaja bas, frene basıp çalıştırıyorum. Açıldı. Direksiyonunu ayarlıyor kendi bana doğru. Evet, çalıştı. Şimdi geri vitesi alıyorum. Bunun vitesi şu şekilde. Evet, bu biraz kötü Porsche. Geri sensör şeyi yok. Geri görüş kamerası yok. Evet arkadaşlar. Porsche yani. Porsche Porsche'dur. Şöyle bakın, dik bir yer burası. Adamı koltuğa yapıştırıyor vallahi. Bu Porsche'ların motoru biraz devirli çalışıyor bana göre. Öbür arabalar gibi değil. Çok güzel. Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım arkadaşlar. Ne çıkacak karşımıza. Araba hakkında bir konuşalım. Porsche'larda genelde bej kaplama oluyor. İçerisi bej oluyor. Yüksek. Land Range Rover mı Porsche mu derseniz ben Range'i daha çok seviyorum arkadaşlar. Porsche biraz daha böyle Range'e göre şey geliyor bana. Nasıl desem? Dandik. Şimdi siz de diyeceksiniz Porsche dandik diyor, salağa bak diyeceksiniz ama Range daha güzel arkadaşlar. Tabi Porsche da güzel ama Range. Benim arabam Range. Her şeyiyle. Bu da güzel ama. Zannediyorum bu araba yanlış bilmiyorsam 220 beygir. Ama siz yine internetten bakın Porsche Cayenne 2018 model kaç beygir olduğuna. Güzel bir araba. Şöyle bir sanki uçak sürüyormuş gibi bir şeyi var. Vites kolunun olduğu yer var. Her şey orada. Tüm kumandaları orada. Siz hangisini dersiniz arkadaşlar? Range mi? Porsche mu? Şurada da bir Range var arkadaşlar. Gördünüz mü? Range hayvan gibi bir araba. Çok büyük.
Şöyle devam edelim. Adamlar ne araba yapmışlar ya. İnşallah bizim yerli arabamız da böyle olur arkadaşlar. Yani böyle kaliteli. Evet, belli bir hızı geçtim ya. Emniyet kemeri ağrı ikaz lambası yandı. Evet, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, kanalıma abone olun.